Gelirseniz buraya neler öğreneceksiniz ve burada nasıl bir gün geçireceksiniz çok kısaca paylaşayım. Şimdi sabah saat 9.30 gibi burada olmanızı istiyoruz. Çünkü geldiğiniz zaman sizi tanımamız ve daha iyi yardım edebilmemiz için kısa bir form doldurmanızı istiyoruz. Bu sırada çay, kahve, <laughs> hatta sigara ikramımız olacak. Sigaranız yoksa da rahat olun, burada var. Sizin gibi heyecanlı 15-20 sigara içicisi daha oluyor genelde salonda. Onlarla birlikte katılıyorsunuz. Ve saat 10'da başlıyoruz seminere. Yani saat 10'da gemi kalkıyor. Harika bir yolculuğa doğru. Eskiden sigara içip Allen Carr'la bırakmış ve ortalama bir seneye yakın terapist olma eğitimi almış bir terapistle çalışacaksınız. Sizi çok iyi anlayan birisidir. Çünkü o da sigara içiyordu ve o da heyecanla buraya geldi ve o da bu seminerle katıldı ve bıraktı. Dolayısıyla çok iyi anlaşılacağınız bir yerde olacaksınız. Seminerin amaçlarını ve seminerin akışını konuşarak başlıyoruz. Neler yapacağımızı o gün orada aslında detaylı öğreniyorsunuz. Sigara içenlerin bırakmalarını zorlaştıran hatalarını öğrenmeye başlıyorsunuz. Sonra nikotin bağımlılığını tanıyacaksınız. Nikotin hakkındaki anlatılan palavraları öğrenip aslında rahatlayacaksınız. Ve nikotin bağımlılığından ağrı, sancı, zorlanma, sızı hiçbir şey yaşamadan nasıl kurtulacağınızı göstereceğiz size. Sonra sigarayı kafada bitirmek ne demektir ve nasıl yapılır onu göstereceğiz. Sonra hiçbir eksikliğini hissetmeden sigarayı hayatınızdan tamamen nasıl çıkartıp atacağınızı göstereceğiz. Dediğim gibi böylece hiçbir eksiklik hissetmeyeceksiniz. Sigara içmeden hayatınızdan daha çok keyif almanın yolunu öğreteceğiz. İçenleri kıskanmak yerine onları gördüğünüz zaman yazık inşallah kurtulur diyebilir hale gelmenizi sağlayacağız. Sigara içmeden hayat stresleri ve sıkıntılarıyla nasıl daha kolay başa çıkacağınızı göstereceğiz. Ve nasıl mutlu bir içmeyen olacağınızı öğreneceksiniz. En önemlilerinden biri tekrar başlamamak için neler yapmanız gerektiğini, tekrar tuzağa düşenlerin en sık yaptıkları hataları öğreneceksiniz. Ve böylece bu hatalara düşmeyeceksiniz. Ha, tüm bunları yaparken sigara aralarımız oluyor, ortalama 40 dakikada bir. Çıkıp sigaranızı içiyorsunuz. Yani bizimle ve diğer sigara içenlerle burada çok keyifli bir seminer geçiriyorsunuz. Ve sonunda da buradan özgür ve mutlu bir sigara içmeyen olarak ayrılıyorsunuz. Genel olarak buradaki günümüz böyle geçiyor. O yüzden lütfen kendinize bir şans verin. Çünkü sigarasız hayat çok daha güzel.